Şurada bir silah gördüm. Hemen bunu aldım. Buralara muhakkak birileri geliyordur, gelmeli. Duydum. Oraya oynuyorum. Şurada birini gördüm. Hop hop hop. Kankam mermim bitiyor ama. Bot var. Bot şimdi değil. Bir can basacağım acil. Şurada bir şey. Yelek. Süper. Bu tarafta adam var. Sende ne vardı bro? Uzi. Almam lazım. Çünkü diğer silah mermisi yok. Aa, beleşkil var her yerde. E güzel. Bedavadan topluyoruz. Tamam, bunu da aldık. Ohohoho, çok ince aradan. Şuraya biri girdi. Şunun lootuna bakacağım. Aa, burada biri var. Aldım onu da. Orada birisi var dedik. Burası bitti mi? A K'ye geçebilirim. A K M güzel silah. Şurada biri vardı. Ona doğru gidiyorum.
Tarak. Oraya atma. Kalk. Kankam özür dilerim be. At, yattın loot falan atıyordun ama. Bunu yapmam lazım. Sonuçta bu bir oyun. Birilerinin ölmesi lazım ki birileri birinci olsun. Önce Pochinki. Nasıl geldim be? Burada adam var mı bakalım. Var. Var var. Adam var. Şimdi oraya nasıl dolaşacağız? Bir baygın. İki baygın. Önümde. Nereden geleceğiniz? Biri gitti. Biri daha gitti. Aa, bu da ölmüş. Tamam. Güzel. Takımı aldık burada. Bence gayet güzeldi. Şimdi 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 ne var? A K M A K. Önüm dolu. O süper. O tarafa doğru oynayacağım. Gördüm. Şu önümdeki binada. Dışarıda biri var. Evet.
Bir molotof. Güzel molotof. Yakar o seni. Düş ona. Adamın yanışını izledim. Aa, bir an eğim alamadım. Çatı. Tamam, bunu da aldık. Çok güzel. Güzel devam ediyoruz ya. Güzel, bence gayet güzel. Hala ölmedik. Buraya bir takım daha geldi çünkü. Yok, gerçekten botmuş. Ben kaldığım takımla devam edeyim. Orada birileri vardı. Oo, arkam mı geliyor? Gel gel arkam gel. Gördüm. Baygın. Baygın gitti o. Tamam. Yine ben bu tarafa döndüm. Muhtemelen o bottu. Kili gelecek bana. Buradaki adamlar ne oldu? Önemli olan o. Hala aynı yerlerindeler mi? Dedim. Önümde. Tamam. Çok güzel. Burayı da aldık. Burayı da güzel aldık. Buna kar alalım. Devam. Devam devam. Hiç durmak yok. Şu taraftaki adama ne oldu? Önce ona bir bakalım. Var var, orada adam var. Bende de bir ton dürbün oldu. Atacağım onları da. Şimdi değil. Şu adamı bir alayım önce. Oo, kalabalık. Bir ekip var.
Oy. Scar'da üç x. Şunu al. Geliyorlar. Bir baygın. İki de gitti. Üçü de gördüm. Üçün pingi var. Aa, üç de baygın. Sonuncu. İşte bu adamın pingi vardı. Ama biz yine de vurduk. Güzel güzel. Bir takım daha aldık. Pochinki çok karıştı ya. Hala adam gelecek mi buraya? Hemen lootumuzu tazeleyelim, gidelim. Yani gerçekten yirmi kill almak kolay değil. Uçmadan ziyade adamları bulmak problem. Aa, burada bir araba var. Var var, adam var. Gördüm. Güzel. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Üf. Üf. Kankam saklanma. Senin de arkadaşın var mı? Gidiyorum. Belki drop tarafında birileri vardır. Veya drop'a birileri gelir. Avuk. Burada araç var. Oho, içinde biri varmış. Bir arabanın sesi geldi ama dedim ki bug'da mı acaba? Şurada biri var sanki. Önümdeki kayada. Emin değilim ama gördüm gibi. Evet. yedi bir. Uf. Üf. Bu da gitti. Kaldı son dört. Bak hızlı dürbün değişim yine bozuldu. Gördüm adamı.
Buna bunu tak. Bir baygın. Bak buraya. Uf. Nasıl düşmedin ona? Bir daha bak. Bir daha bak kanka. Arkadaşın gösteriyor mu? Hadi be, vurdum, hasar saymadı. Çok ince. Minik. Yakaladım seni. Yes be. Woo. Kaldık teke tek. Oh! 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 Yatıyormuş. Oh! Aga be, yirmi altı kill'de kaldık. yirmi yediyi alamadık. Adamda kamuflaj varmış. Görmedim adamın orada olduğunu. Birden çıktı. Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle oldu. Buraya kadar izlediysen ve video hoşuna gittiyse videoya like atmayı, eğer kanala da abone değilsen, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsan da abone olup bildirimleri açmayı unutma. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Aga be. Püh.